Şehir Ekranı'ndan merhabalar. Bugün tarih sohbetlerinde Misak-ı Milli'yi, Ahd-ı Milli'yi Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi, İnkılap Tarihi Bölüm Başkanı Selim Hilmi Özkan hocamla konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz üniversitemize diyelim.
Hoş bulduk hocam. Gayet güzel bir mekan. Otağı Hümayun'dayız bugün.
Evet, güzel. Evet.
Programımızı burada gerçekleştireceğiz.
Tarihi mekanda tarih konuşmak gerekir. Her şey konuşulabilir ama tarihi konuşmak daha tatlı oluyor, daha güzel oluyor. En azından atalarımızı, şehitlerimizi bu vatan için misak-ı milli dediniz. Bu misak-ı milli sınırları ve misak-ı milli sınırları dışındaki kalan vatan toprakları için çarpışan, kanını veren şehitlerimizi de yad etmiş oluyoruz bu şekilde.
Evet, programımıza başlamadan önce bu toprakları bize emanet eden tüm şehitlerimizi dediğiniz gibi rahmet ve minnetle anarak başlayalım. Bize bu toprakları emanet edenler dedik hocam. Bir de bir kavram var, Misak-ı Milli kavramı. Yani neden böyle bir kavrama ihtiyaç duyulmuş? Nedir bu Misak-ı Milli? Kısaca bir bahsederek başlayalım istiyorum.
Şimdi şöyle, Misak-ı Milli kavramını geçmeden önce aslında çok kısa uzun olmamak kaydıyla vatan kavramından belki bugüne kadar gelen süre içerisinde Türk milletinin vatan dendiği zaman neyi anladığı, bunun üzerinde durmakta fayda var diye düşünüyorum.
Buyurun. Buyurun.
Şimdi tanımlara baktığınız zaman eğitim kitaplarında işte vatan nedir? Belli sınırları olan, belli bir amaç için belki o topraklar üzerindeki yaşayan insanların yaşadığı yere vatan, ülke, toprak denir diyoruz. Ama bu kadar kısır bir ifadeyle, bu kadar basit bir ifadeyle mi ifade etmek gerekir? Yoksa vatan kavramının içerisinde tarih, millet, işte ne diyelim, bütün bir milletin kanı ile, bütün varlığı ile oraya kendisini belki hani ilmek ilmek dokuduğu bir kavram üzerinde mi durmak gerekir? Bunu ifade etmek gerekir. Bir kere vatan Türkler için, belki de İslamiyet için, Müslümanlar için namusla eşdeğer görülmüştür. Bunun dışında işte hubbül vatan minel iman, yani vatan sevgisi imandandır gibi dinin bir parçası olarak da görülmüştür. En azından imanın bir parçası olarak da görülmüştür. Yani vatanını sevmeyen, Devletini, milletini, ülkesini sevmeyenin inancının belki Müslümansa Müslüman diyelim. Gayrimüslim de olabilir. Yani sonuçta bizim Türkiye Cumhuriyeti Devleti belki bir ulus devlet niteliğine sahip bir devlet ama Türkiye'den önceki Osmanlı Devleti, ondan önceki Selçuklu Devleti, daha öncesi Karahanlı, Gazneli, hatta Türk İslam Devleti olarak adlandırabileceğimiz ki biz bu kendi tarihimiz içerisinde görüyoruz. Memlük Devleti, Abbasi Devleti, Emevi Devleti, bütün bunlara hepsine baktığınız zaman çok uluslu devletler.
Evet.
Yani çok farklı etnik ve dini yapıların bir arada yaşadıkları devletler.
Farklı etnik yapıların bir arada yaşadığı devletler hepsi.
O zaman demek ki dini ne olursa olsun bu anlamda inancı çerçevesi içerisinde vatan sevgisini imanın bir parçası olarak görmüş bizim dinimiz.
Evet.
İşte vatan kavramını bu açıdan değerlendiriyoruz. Şimdi buradan baktığınız zaman o zaman misak-ı milli sınırları dediğimiz,
Çok özür diliyorum hocam. Lafınızı balla kestim. Şair diyor ya hani, bayrakları bayrak yapan üzerindeki kandır.
evet,
Eğer toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diye.
vatandır.
Bu sözleriniz onun aklıma getirdi benim.
Aynı o. Tabii kesinlikle, yoksa hani hoyratça geziyoruz bu topraklar üzerinde.
Evet.
Yani elbette herkes kendi görevini yapacak. Yani kendi görevini yapacaktan kastım şu. Öğrencinin görevi öğrencilik yapmak, sizin göreviniz yayıncılık yapmak, devleti yönetenlerin görevi devlet yöneticiliği yapmak, ilim adamının görevi ilim yapmak. Ama bunu yapabileceğimiz en özgür ortamlardan birisi işte çok basit bir cümleyle etrafı çevrili toprak parçası diyoruz ama o etrafı çevrili toprak parçasının da huzur içerisinde olması lazım, güven içerisinde olması lazım, iyi yönetilmesi lazım.
Evet.
Bunun yanında ekonomisi, askeri, siyasi yapısının olması lazım. Tarihin başlangıcından bugüne kadar gelen süre içerisinde devletleri ve milletleri millet yapan birkaç özellik vardır. Buna geçmişten bugüne kadar bir takım eklentiler yapılabilir. Yani şöyle eklentiler yapılabilir. Hiç olmazsa olmazından bir tanesi coğrafyadır, vatandır. Yani bir milletin millet olaraktan var olabilmesi için vatan, belli bir sınırlarının vatanının olması lazım.
Evet.
Eğer ki bir vatanınız yoksa sizin millet olma, işte Doğu Türkistan'daki Çin Uygur Özerk Cumhuriyeti'nin olmuş olduğu yerdeki Uygur Türklerinin bugün için müstakil bir vatanı yok gibi. Yani en azından bağımsız bir gasp ediliyor.
Gasp ediliyor yani.
Bunlar ne doğru düzgün bilim yapabilir, ne ilim yapabilir, ne bağımsız düşünebilir, ne özgür düşünebilir, ne de demokrasi, neyse bütün hepsini sayabiliriz.
Evet.
Ama bakın olmazsa olmazı nedir? Vatandır. Bunun dışında askeri güçtür, teknolojidir, ilimdir, kültürdür, sanattır, edebiyattır.
Bunların olabilmesi için önce vatanın olması lazım.
Bunlar vatanı olması. Bunlar vatanı süsleyen şeylerdir, unsurlardır.
Unsurlar.
Bu anlamda işte bu vatan sınırlarının net şekilde belli olması lazım. İşte misak-ı milli gelinen bu noktada sonuçta tarih bir süreçtir. Yani Tarihe baktığınız zaman Roma gelmiş, Bizans gelmiş, işte biraz önce saydık Pers İmparatorluğu gelmiş geçmiş, Hititler, Etiler, Urartular, nice kavimler gelmiş geçmiş. Birçok millet devlet kurmuş ama birçok millet devlet kurmuş olmakla birlikte bugün de biz tarihte Göktürklerden, İskitlerden, İslam tarihinde ilk Medine'deki kurulan Medine Şehir Devleti'nden bugüne kadar gelen süre içerisinde gerek Türk tarihi açısından gerekse İslam tarihi açısından birçok devlet kurduk. Bunların bir kısmı yıkıldı, bir kısmı kültürlerini daha sonraki devletlere emanet bıraktı. Bugün o emaneti elinde tutan tek devlet var. Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Yani Osmanlı'dan kalan mirası, Libya'sı, Cezayir'i, Fas'ı, Tunus'u, Irak'ı, Arap'ı, Gürcistan'ı, bu misak-ı milli sınırları için ben onları da misak-ı milli sayıyorum. Yani Fas'ını, Tunus'u, bunlar sonuçta 1914'e kadar bizim topraklarımızdı.
Evet.
Niye bizim topraklarımızdı?
Aynen öyle.
Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra elimizden çıktı gitti. Yani misak-ı milliden sonra birçoğu elimizden çıktı. İşgal edildi daha doğrusu, açıkça söylemek gerekirse. Belki misak-ı milli en azından Türklerin biraz daha çoğunlukla yaşadığı coğrafya parçası olaraktan şey yapılan, bugün Türk askeri Libya'da var ise, Sevakin'de var ise, bugün Fav Yarımadası'nda var ise, Cibuti'de var ise, Somali'de var ise, Sudan'da var ise, ben de buralarda bir söz hakkım var diyor.
Sudan.
Söz hakkımdan kastım şu, gidip oraları işgal etmek anlamında değil.
Tabii.
Buralar benim geçmişte tarih birlikteliği yaptım, kültür birlikteliği yaptım, gönül birlikteliği yaptım coğrafyalar.
Gönül birlikteliği yaptı.
Buradaki insanların acısı benim acım. Buradaki insanların mutluluğu da benim mutluluğum olacak düşüncesi varsa bunu yine dünya üzerinde gösterecek tek devlet Türkiye Cumhuriyeti Devleti. İşte o Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de ana karasını oluşturan yer Misak-ı Milli'dir. Yani ana karasını oluşturan yer.
Evet.
Buyurun.
Bu ana karadan bahsediyoruz ya hocam. Osmanlı Devleti'nde ilk olarak 28 Ocak'ta değil mi?
Evet.
Kabul ediliyor. Son Osmanlı Mebusan Meclisi tarafından.
Evet.
Burada kabul edilirken sınırlar nasıl, ana karayı nasıl çiziyorlar? Yani bugün elimizde olması gerekip de olmayan bölgelerden biraz konuşalım.
Şimdi şöyle, konuşurken şunu duyuyoruz bazen. Gerek tarihçiler, gerek siyaset bilimciler, gerek uluslararası ilişkilerciler ve hatta gerekse devleti yönetenler, kimsenin toprağında gözümüz yok diye bir cümle kullanıyorlar.
Evet.
Ya bunu eveleyip gevelemenin anlamı yok. Bakın şu harita görüyorsunuz, Misak-ı Milli haritası değil mi?
Evet.
Bu Misak-ı Milli haritası.
Evet.
Yine bu Misak-ı Milli haritasının Birazcık daha bunun aynı haritası, renklendirilmiş kısmı, şu görmüş olduğu görünen kırmızı coğrafya görüyorsunuz, numaralandırılmış.
Bu renklendirilmiş.
İşte burası Batı Trakya, Türklerin yaşamış olduğu yerler. 2 numara adaların, Giritli, Midilli, bu adalarda Türkler yaşıyordu. Çoğunluğu da Türklerdi.
Evet.
Yani her ne kadar orada Rumlardan alınma ama burayı vatan toprağı yapmışız biz. Yani sonuçta biz, evet, Anadolu'da biz yoktuk. Geldik, fethettik 1071'den sonra bu topraklar bizim toprağımız oldu.
1071'den sonra
Ama burada daha öncesinde gelecek olursak Roma'da yoktu, Bizans'ta yoktu. Roma nerede kuruldu? İtalya'da kuruldu, Roma'da kuruldu.
İtalya'da
Geldi bu topraklara yerleşti. Burayı da vatan yaptı 1000 yıl boyunca.
Evet.
Daha sonra Bizans burayı 1000 yıl boyunca. Daha sonra Pers İmparatorluğu Doğu ve Güneydoğu Anadolu. Yani tarih böyle bir şeydir. Yani daha sonra biz aldık.
Evet.
Bu emaneti korumak için elimizden gelen gayreti gösterdik. İşte burada 3 numara olan yerler bugünkü Gürcistan, Batum bu bölge belki. 4 işte bugünkü Halep, 5 numara bugünkü Musul, Kerkük olan yerler, 6 numara bugünkü Deir Zor Sancağı dediğimiz yer, 7 numara da Kıbrıs adası. Yani buralar misak-ı milli sınırları dediğimiz ana karayı oluşturan.
Evet.
Eğer ki bu coğrafya elimizden gider ise elimizde bir şey kalmaz. Anadolu tamam, bunun dışında Musul'du, Kerkük'tü, ya ana atasözümüze geçmiş. Halep oradaysa arşın burada.
Arşın.
Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Yanlış hesap Bağdat'tan döner. Daha birçok söyleyebiliriz. Bunlar aklımıza gelenler. Demek ki bunlar bizim dilimize, edebiyatımıza, sözlü, zaten bir edebiyat nedir? Yıllarca oluşan bir şeydir.
Tabii.
Bugün böyle bir atasözü oluşturalım desek olmaz galiba.
Olmaz. <laughs> Yani.
Değil mi? Olmaz. Özdeyiş bile olmaz yani. Özlü söz bile söyleyemezsiniz öyle. Sizin söylediğiniz her söz bile yerini bulmayabilir. Çok güzel söz de söyleyebilirsiniz ama onu işte söylemenin bir nesi vardır? Ne diyelim? Kabul edilebilmesi lazımdır. Bu anlamda da bakın bu atasözleri yüzlerce yıl, binlerce yıl boyunca kabul ederekten işte bu ana kara dediğimiz bu toprak oluşturulmuş. Bugün Türk milleti, Türk devleti Afrin'de, işte orada, Libya'da, şurada, burada değişik coğrafyalarda mücadele veriyor ise bu ana karanın korunması için mücadele veriyor. Devlet büyüklerinden birisi söylemişti. Belki siyasi liderlerden birisi söylemiştir. Türkiye'nin güvenliği Musul'dan başlar, Kerkük'ten başlar, Bağdat'tan başlar, Basra'dan başlar demişti.
Aynen öyle.
Hatta ve hatta Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere kendi güvenliğinin Basra'dan başladığını iddia ediyor. Ki bununla alakalı şeyler de var, yazılar da var.
Adımlar da atıyorlar. Yani sadece bahsetmekle kalmıyorlar.
Adımlar da
Gelip burada işte Irak'taki savaşın temel sebebi veya Suriye'de yaşananların temel sebebi, evet ekonomik sebepler var ama bunun dışında güvenlik sebeplerini de ön plana sürerek buraya geliyorlar zaten.
söylüyor. Kesinlikle. O zaman bizim Evet, güvenlik nedenlerimiz de olabilir ama bunun dışında burada burayla alakalı büyük bir tarih birlikteliğimiz var. Bu açıdan Misak-ı Milli en azından son toprak parçası diyelim belki. Yani bizim bu coğrafyalarda tutunabilmemiz için bakın elimizden gitmez diye bir şey yok.
Evet.
Devlet ebed müddet diye bir kelime var. Bunu tarihte millete öğretiyoruz, şey yapıyoruz. Ama bu devlet ebed müddet kelimesinin üzerine baktığınız, çerçevesine baktığınız zaman tamam çok güzel. Ama Selçuklu da bizimdi. Bugün Selçuklu diye bir devlet yok.
Osmanlı da bizim.
Osmanlı da bizimdi. Ve 600 yıl dünyaya gelmiş geçmiş, bugün batılı ve doğulu bilim adamlarının hepsinin ittifakla üzerinde durduğu, dünyaya gelmiş geçmiş ve bir sistem kurabilmiş tek devlet Osmanlı.
Evet.
Evet, Bizans'ta var, Roma'da var, itirazımız yok. Tek devletlerden bir tanesi Osmanlı diyor. Amerika bir sistem kuramadı. Bir kültür.
Evet.
Kültür birlikteliği.
Bugün yaşıyor zaten.
Bugün işte bakın yani ne olacağı belli değil yazın. Biz parçalanmasını istemeyiz. Bize ne? Yani parçalanırsa dünya zarar görür, biz de zarar görürüz, siz de, herkes zarar görür. Böyle olmasını istemeyiz. Çünkü bir devletin parçalandığı zaman kime ne zarar vereceğini kimse hesap edemez. Roma İmparatorluğu parçalandı.
Edemez.
Bakın Avrupa'da 1000 yıl boyunca fetret, derebeylik dediğimiz bir orta çağ yaşandı.
Evet.
Göktürkler, Hunlar batıya doğru göç ettiler ve o bölgeler bir istilaya maruz kaldı.
Evet.
Çin istilasına maruz kaldı, Rus istilasına maruz kaldı. Anadolu, Osmanlı parçalandı. Acısını biz çekiyoruz.
Evet.
Veyahut da misak-ı milli dışında kalan veyahut da misak-ı milli sınır içerisindeki,
Bugün hala Misak-ı Milli sınırlarının dışında kalan bölgeler özellikle.
özellikle ki misak-ı milli sınırları içerisindeki topraklarda Halep'ti, Bağdat'tı, buralar acısını çekmiyor. Halep'ti, Musul'du, Kerkük'tü, buralar acısını çekmiyor mu?
Evet.
Doğu, Batı Trakya'daki Türkler acısını çekmiyor mu?
Evet.
Onun için misak-ı milli dediğimiz coğrafya bizim işte elde kalan bu son coğrafyamız. Ha şurada sözümü şey yapayım, atlamıştım. Elden gitmez diye bir şey yok. Bakın elimizden koca coğrafyalar gitti. Allah göstermesin, bu bilinci geliştiremezsek Türkiye Cumhuriyeti Devleti de elimizden gider. Gitmez diye biz gitmemesini, biz bir Libya değiliz, biz bir Mısır değiliz, biz bir, ki Mısır da kadim bir medeniyet, kadim bir millet, ona itirazım yok.
Evet.
Zaten Orta Doğu'nun en büyük üç devleti vardır. İran, Türkiye ve Mısır.
Türkiye, Mısır.
Francis Fukuyama veya Huntington söylüyor galiba. Bu üç devletten ikisi bir araya geldiği zaman üçüncüsü ona tabi olur diyor. Yani o zaman zaten bunun için uğraşıyorlar.
Aynen öyle.
İran ile mezhep çatışması, Mısır ile tarihsel bir çatışma içerisine sokup Türkiye Cumhuriyeti'ni bu iki devletten uzak tutabilmek için ellerinden ne geliyor ise gösteriyorlar. Öyle değil mi?
Ki zaten bunu yaşadık hocam. Çok yakın bir zamanda, uzağa gitmeye gerek yok. Türkiye Mısır'la yakınlaştı. İşte Mursi döneminde hemen Mısır'da bir darbe ve olay.
Evet. Darbe ve uzaklaştırıldı. İşte bütün bunların şeyi Bunların bütün kilometre taşları döşenir. İşte bunu yine nereye getireceğim? Bunu yine Misak-ı Milli sınırları içerisinde veyahut da bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırlarının güvenliğini sağlayabilmek için bizim ana karanın etrafındaki hinterlantımızı muhafaza edebilmemiz lazım. Bunlarla kültür, tarih birlikteliği, hiçbir kimsenin evet toprağında gözümüz yok. Her dönemin kendine özgü bir nesi vardır. Dün şartları vardır.
Şartları var.
Dün toprak alaraktan bu coğrafyaları elinde tutabiliyordun. Bugün toprak almadan veyahut da başka sebeplerle ellerinde tutabilirsin. Ama bunun işte yıl dönümü 18 Temmuz veyahut da Misak-ı Milli'nin 28 Ocak 1920'de ilk önce Osmanlı Mebusan Meclisi'nde, son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kapatılmadan önce kabul edildi. Daha sonra işte Amasya Genelgesi, Sivas, Erzurum Kongresi ve arkasından Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla 18 Temmuz 1920'de de buradaki Misak-ı Milli'nin bu sene zaten 100. yılı kabulünün bu sınırlar Mehmetçik ki başında da söyleyecektik, belki biz söyledik ama tekrar şey yapalım.
Evet.
Allah onlara rahmet eylesin, gazilerimize uzun ömürler versin ki bu vatan bunların sayesinde herkes zaten buna gönüllü olaraktan evet acısı, ateşi hepimizi yakıyor, o ayrı bir şey ama bu ülke Misak-ı Milli sınırları ve hatta Misak-ı Milli sınırı dışındaki kalan coğrafya bizim coğrafyamız.
Amin.
Buna şöyle bir örnek vereyim.
Buyurun hocam.
İznik, buyurun evet.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Bir örnek vereyim o zaman. Şöyle, İznik biliyorsunuz 1071 yılında 1072, 3, 5 deniyor 71'den sonra fethediliyor. Bu fethedildikten sonra biliyorsunuz tekrar Rumların eline geçiyor. Burasının fethi ile alakalı bir görüş yapıldığı zaman bir defa Müslüman toprağı olan coğrafya ehli küfrün elinde bırakılamaz diye İznik'in muhakkak ve muhakkak fethedilmesi gerektiği düşüncesi ortaya çıkıyor ve İznik ikinci defa biliyorsunuz fethediliyor.
Fethedin.
Ondan sonraki süreçte Osmanlı'nın başkenti olmadı ama başkenti gibi bir de bir merkezi haline geldi daha sonraki süreçte.
Kullanın.
Bu anlamda baktığınız zaman Misak-ı Milli'de yaşayan insanlar Müslüman olsalar, Müslüman olmayan coğrafyalarda bir kere bizim bir Müslüman eline geçmiş, yıllarca buralar bizim yönetilmiş, yönetildiğine göre o zaman buralarda Türkiye Cumhuriyeti'nin, Türk milletinin bir sistem kurması gerekir diye düşünüyorum.
Bir gönül bağı devam etmek zorunda.
Gönül bağı başka etmek zorunda, aynen öyle.
Evet. Hocam, Programın da artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Son bir toparlamamız gerekirse bugün Akdeniz'de de bir şeyler yaşanıyor biliyorsunuz.
Evet.
İşte Türkiye ile Libya arasındaki yakınlaşmadan rahatsız olanlar var. İşte adalarda Yunanistan'ın ayrı bir söylemi var. Türkiye'nin hak iddiaları var. Böyle kısaca birkaç cümleyle bu Akdeniz'de yaşananları da toplayıp bitirelim inşallah.
Bakın Akdeniz'de yaşananlarla alakalı ben şunu söyleyebilirim. Dünya tarihine baktığınız zaman dünya tarihine yön veren 10'u geçmez millet sayısı. Bakın bugün 200 tane devlet var.
Evet.
Dünya tarihine yön veren işte kavim şey olaraktan söylüyorum, büyük çerçeve olaraktan söylüyorum, Slavlar.
Evet.
Bakın Slavlar büyük bir millettir. Balkanlarda Sırp şeyi ki bunlar zaten kendilerini Balkanların sahibi sayarlar. İleride büyük bir devlet kurabilirler, kuramazlar onu bilemem. Balkanlar üzerinde söz hakkı olabilir, olamaz ama olmuşlar geçmişte küçük de olsa. Cermenler, Büyük Cermen İmparatorluğu'nu kurmuşlar.
Evet.
Tarihte geçmiş olaraktan baktığınız zaman Anglo-Saksonlar, işte İngiliz'de, Fransa, işte Amerika Birleşik Devletleri'ni bu şeyde sayabiliriz.
Kurmuş.
Araplar, işte Emevi, Abbasi devletini kurmuşlar. Endülüs Emevi İmparatorluğu'nu kurmuşlar. Çinler büyük bir medeniyettir. Bunu kimse inkar edemez.
İnkar.
Bugün Orta Asya'nın tek sahibidir bunlar kesinlikle. En azından o coğrafyanın. Dünyada büyük güç olma potansiyelini ve bugün hala büyük güç olma şeylerini bulunduran şeylerdir. Bir de Persler, Pers İmparatorluğu geçmişte ki Kur'an-ı Kerim'deki iki tane isim, kavmin ismi geçer, çok geçer de Rumlarla arasındaki mücadeleden dolayı ehli küfür olarak da nitelendirir ama büyük bir medeniyettir.
Medeni.
Bugünkü Kafkaslar, Güney Azerbaycan, Azerbaycan bu coğrafyada bir ne vardır? Egemenlik kurmak şeyler vardır. Bir de Türkler var. Yani bunların içerisinde tarihin başlangıcından bugüne kadar tarihin her devrinde Türkler Orta Asya'da olsun, Orta Doğu'da olsun, Avrupa'da olsun, Afrika'da olsun söz kendinden söz ettirmiş bir millettir.
Evet.
Ama işte Misak-ı Milli ile bağlantılı olarak Libya meselesinden, Akdeniz'deki meseleden bahsedecek olursak Türklerin ayağı sürçtü. Ne zaman sürçtü? 1914'te sürçtü, 1918'de sürçtü, 1920'de sürçtü. Misak-ı Milli aslında bu ayak sürçmenin bir medeniyet bir anda kalkınamaz.
Evet.
Osmanlı yıkıldı, Selçuklu yıkıldı, Osmanlı 100 yıl fetret devri sonrası kuruldu.
Evet.
Yani 1243 Köse Dağı Savaşı, 1290 Fatih'in İstanbul fethine kadar 1200, 1300, 1200 yıl sonra bir Cihan İmparatorluğu haline geldi.
Tam onu söyleyecektim. 1299'da kırıldı, 1453'te İstanbul fethedildi.
İşte 1243'ten sonra Moğollardan.
150 senelik bir zaman.
Yani bu tarihsel süreç öyle bir anda olmaz.
Evet.
Rüya gibi değil. Yani akşam kalktım sabahleyin bir anda bir imparatorluk kurmuşum. Bu bir süreçtir.
O zaman bugün Türkiye bu sürecin güçlü olmanın ayak seslerini hissettiriyor. Nerede hissettiriyor? Libya'da hissettiriyor. Oyun bozuyor. Nerede hissettiriyor? Akdeniz'de hissettiriyor. Nerede? Afrin'de. Nerede? İşte Orta Doğu'da, buralarda. Ha, güçlü bir devlet miyiz? Bu güçlü dersek kendimizi kandırırız. Ama bölgesel bir güç müyüz? Bölgesel bir gücüz. Güçlü bir devlet olma potansiyelini taşıyor muyuz?
Taşıyor.
Tarih bunu gösteriyor. Ve tarihin her döneminde bir Anglo-Sakson, bir diğer milletler gibi değil. 19, 18. yüzyıl İngiliz asrı oldu. 19. yüzyıl İngiliz asrı oldu. 20. yüzyıl Amerikan asrı. Bunlar asırlar. Ama Türklerin asrına baktığınız zaman 13, 14, 15, 16, 17 her asrı sayabilirim ben size.
Evet.
Her asırda söz. Ha, bugün böyle Japonların da asrı olmuştur. Japonlar da büyük bir millet değil belki ama en azından güçlü bir devlet olarak da söz sahibi olduğu Mançurya'yı işgal etmiştir.
Söz sahibi olduğu zamanlar olmuştur.
Bu açıdan baktığınızda Türk milletinin, Türk devletinin, Türk milletinden kastım şu, bir etnisite üzerinden değerlendirmiyorum.
Evet. Bu coğrafyada yaşayan.
Bu coğrafyada yaşayan herkes Kürdü, Arabı, Çerkezi, işte bakın Emevi, Abbasi, Endülüs, Emevi'ye de bir sahip çıkıyoruz. Memlüklerin yarısı Kürttü, Arap'tı, Türktü. Bunlar da et devleti Türkiye deniyordu. Mısır'da kuruldu bu devlet. O günün şartlarında ki bununla alakalı yazılan bir sürü kaynak var. Türk devleti deniyor Mısır'daki kurulan Memlük devletine. Yani elbette ki Libya ile Akdeniz bizim misak-ı milli sınır içerisinde, işte bunu da gösterdim.
Evet.
Bakın bu haritada gösteriliyor işte. Değil mi?
Değil mi?
Bakın misak-ı milli 2 numara. Değil mi? Yani burası 7 numara.
Aynen.
Libya ile aramızdaki temel çizgi değil mi? Yani benim göl olarak görmüş olduğum Akdeniz'de bugün benim söz hakkım olmayacak. Böyle bir şey olabilir mi ya? Karadeniz'den Rus elçisi İstanbul'a geliyor 1690 1700 2703'te geldiği zaman Karadeniz'den gelmesine müsaade edilmiyor. Karadeniz'i kullanamazsın deniyor. Orası benim haremim diyor Sultan II. Mustafa. Haremim kullanmasına izin verilmiyor. Deniyor ki Karadeniz'de bir Rus kayığının bile dolaşmasına gönlüm yoktur diyor. Elimizden çıkmış, ayrı bir şey. Ama giderken Karadeniz yolunu kullanarak gitmesine izin veriyor. Çünkü sen benim misafirimsin, ben misafirimi, orası egemenlik haklarım olduğu için ben seni oradan gönderirim diyor. Ama gelirken müsaade etmem diyor, orası benim egemenlik sınırı içerisindedir diyor.
Evet.
Şimdi Karadeniz bizim gölümüzdür. Söz hakkımız bugün yok. Yok varsa da sınırlı. Akdeniz bizim gölümüzdü. Yani düşündüğünüz zaman bu coğrafyada ta Tunus'tan başlayıp Fas'ta tam şeyimiz yoktu ama Fas'ta sonuçta bize bağlı değilse bile en azından gönül bağımız da vardı o zaman için. Ta buradan başlayıp Libya'sı, bu bölgesi, Mısır'ı, bu bölge tamamen bizim, işte Adriyatik kenarları tamam bizim elimizdeydi.
Evet.
Şimdi kim oluyor sen Akdeniz'de uluslararası su diye bir şey çıkardılar. Bizim haklarımızı korumaya Men etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bence Libya'daki bizim güçlü devlet olmanın ayak seslerini hissediyorlar diye düşünüyorum.
Tam onu söyleyecektim hocam. Onunla beraber kapatalım. Ağzınıza sağlık öncelikle. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi sizin anlattıklarınızla birlikte bugün yaşananları şöyle bir kafamızda toparladığımızda şunu net bir şekilde görüyoruz. Az önce kullandığınız ya çok güzel bir tabirdi. Evet, Türkiye'nin bir ayağı sürçtü. Bir yere düştük. Ama şu anda ben ellerimizin üzerindeyiz diye düşünüyorum.
Ayaktayız.
Yani
Ayaktayız şu anda. Kesinlikle ama ayaktayız ama daha zamana ihtiyaç var.
evet, bir şeylerin olması için bugün ya, çünkü belki 30 sene önce, 40 sene önce bunları hayal bile edemezdik.
Evet. Tabii tabii kesinlikle.
Ama bugün işte bizim sınırlarımıza bir tehdit olduğu zaman ordumuz anında oraya müdahale ediyor.
Sınırlarımız diyeceğim de Sevakin'de varız. Fava okusunlar ya, insanlar okusunlar ya. Sevakin, Fav, Cibuti okusunlar tarihse.
Değil mi?
Orada İngiliz, bunların doktora tezleri yapıldı.
Evet.
İngiliz Osmanlı çatışması diye Fav'da, Sevakin'de, Cibuti'de, bu Kuzey Afrika kıyılarında
Evet, Libya'da bizimle ilgili kötü bir program yapıldığı zaman, bizim Cumhurbaşkanımızla ilgili kötü bir söz söylediği zaman halk sokağa dökülüyorsa demek ki bir gönül bağı artık şahlanmış durumda.
tabii tabii canım. Gönül bağı var aynen. Ama bunu unutturmamak lazım. Bakın bir arkadaşıma Libyalı bir genç demiş ki Türkiye Müslüman mı demiş.
Evet. Evet.
Yani bir de kara propaganda var eğitim sistemi içerisinde. Yani Türkiye aleyhine bunu İngilizler çok güzel yapıyorlar.
Aynen.
Türkiye bakın gavur oldu, laik devlet deyip bizim üzerimizden Türkiye'yi Araplara karşı, Müslümanlara karşı dışlama.
Evet.
Onlara da bakın Araplar işte peçe takıyor, şu takıyor, bu takıyor, böyle orta çağ zihniyeti, bunları öyle kötülüyorlar bize. Bizi de tabii bizi de bak bunlar gavur işte, bakın nasıl giyiniyorlar, şu bu insanların giyim tarzı, yaşam tarzı üzerinden bir bölme propagandası.
Kültür üzerinden vurmaya çalışıyorlar.
Osmanlı hiç yapmamıştır bunu.
Evet.
Herkes istediği gibi geçiyor.
Kimseye yapmamıştır.
Tabii aynen o şekilde.
Hocam ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Vaktinizi ayırdınız.
Aynı zamanda Misak-ı Milli'nin yani Misak-ı Milli sınırlarımız içinde veya dışında bu vatan için sadece o değil ki bugün Macaristan'da, Belgrad'da birçok Türk şehitliği var.
Çok sağ olun.
Geçmiş ve günümüzde Filistin'e her tarafa kadar buradaki bütün şehitlerimizi, gazilerimize Allah'tan rahmet dileyerek bu vatan içerisinde rahat, huzurlu yaşayalım kavga etmeden.
Filistin'e kadar. Güçlü bir şekilde.
Güçlü bir şekilde inşallah.
Kavga etmezsek güçlü oluruz zaten.
Evet inşallah.
Efendim bugün de şehir ekranında bize ayrılan sürenin sonuna geldik. İnşallah bir başka tarih sohbetinde yine Şehir Ekranı TV'de görüşmek duası ve temennisiyle hepinizi Allah'a emanet ediyorum.